Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Dersi izleyine hoş geldiniz. Ben Adem Hocanız. Hareket problemlerine devam ediyoruz. Geliştirici test beşi çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Çevresi bin iki yüz altmış metre olan dairesel bir pistin çapının uç noktalarından aynı anda aynı yöne doğru hareket eden iki yarış arabasından birinin hızı yüz yirmi metre, diğerinin hızı doksan metre. Bu iki araba ilk buluşmalarından sonra zıt yönlerde hareket ederek iki kez daha karşılaşıyor. Buna göre ilk hareketlerinden itibaren kaç saniye geçmiştir? Şimdi dairesel bir pistimiz var ve bunun çapının arkadaşlar uç noktalarından aynı yönde hareket eden iki tane araç. Toplam uzunluk çevresi bin iki yüz altmış olduğundan dolayı ikiye böldüğüm zaman burası altı yüz otuz, burası da altı yüz otuz metre olacak. Birisi saniyede yüz yirmi metre yol alıyor. Öbürü ise saniyede doksan metrelik yol alıyor. Şimdi ilk karşılaşma şöyle olacak arkadaşlar. yüz yirmi ile giden doksana arkadaşlar saniyede otuz metre yaklaştığı için aralarındaki mesafe altı yüz otuzu biz yüz yirmi eksi doksana böleceğiz. Yani bir saatte aradaki mesafeyi kapatma metresine. Burası da altı yüz otuz bölü otuzdan aslında tam yirmi bir saniye sonra yüz yirmi ile giden arkadaşlar saniyede doksanla gideni yakalayacaktır. Şimdi bu yakalama gerçekleştikten sonra arkadaşlar diyelim ki bir noktada yakaladılar. Şurası olsun. Tekrar bunlar artık zıt yönlerde birbirlerine doğru yaklaşacaklar. Ve çevre uzunluğu bin iki yüz altmış olduğundan dolayı ben bir de iki kez daha bunları karşılaştıracağım için aslında şöyle yapalım. bin iki yüz altmışı bunların birbirlerine yaklaşma hızları toplamda iki yüz on olacak. iki yüz ona bölüp iki ile çarparsak iki kez daha karşılaştırmış oluruz. Ben sıfırlar birbirini götürdü. yüz yirmi altıyı yirmi bire böldüğüm zaman bu da altı saniye çıkar. Bu bir kez oldu. Ben bir de bunu iki ile çarparsam on iki saniye olacaktır. O zaman toplamda yirmi bir saniye oradan, on iki saniye de buradan otuz üç saniye sonra bu gerçekleşmiş olur. Doğru seçeneğimiz o yüzden Ceyhan olacaktır.
Aralarında yüz elli metre mesafe bulunan bir fare ile bir kedi sırasıyla üç metre ve altı metre hızlarla birbirlerine doğru aynı anda koşmaya başlıyor. Fare on iki saniye sonra kediyi fark ediyor ve aniden geri dönüp zıt yönde altı metre hızla kaçmaya başlıyor. Farenin kaçmaya başladığı anda kedi de hızını artırarak on üç metre hızla fareye doğru koşmaya devam ediyor. Buna göre kedi başlangıçtan kaç saniye sonra fareyi yakalar? Şimdi ilk fark etme on iki saniye sonra gerçekleştiği için şimdi fare arkadaşlar üç metre hızla bu tarafa doğru koşuyor saniyede. Kedi ise altı metre koşuyor saniyede. O zaman bunlar birbirlerini bir saniyede altı artı üçten aslında dokuz metre yaklaşıyorlar. on iki saniyede on iki çarpı dokuzdan yüz sekiz metre yaklaşacaklar. O zaman aralarındaki uzaklık yüz elli metre ise yüz sekiz çıkartırsak artık aralarındaki mesafe kırk iki metreye düşecektir. Tam bu mesafeye düştüğü anda fare kediyi fark edip diğer yönde kaçmaya başlıyor ve hızını altı metreye çıkartıyor saniyede. Tabi bunu gören kedi de hızını on üç metreye çıkartıp fareyi kovalayacak arkadaşlar. Aralarındaki uzaklık artık kırk iki metre olduğu için şimdi ben buradaki uzaklığı arkadaşlar bir saniyedeki aradaki kapatmayı mesafeye, mesafesine böleceğim. on üç eksi altı dersek aslında kedi fareye saniyede yedi metre daha yaklaşıyor. O zaman kırk iki bölü yediden altı saniye sonra fareyi yakalamış olacak. O zaman ilk baştan itibaren toplamda on iki artı altıdan on sekiz saniye sonra bu gerçekleşmiş olur. Doğru seçeneğimiz Denizli olacaktır. Sorumuz şu şekilde. Şekildeki dairesel pistin uzunluğu dört yüz seksen metredir. A B C yayının uzunluğu yüz altmış metre. Hemen yapalım arkadaşlar. Şuradaki uzunluğumuz bizim yüz altmış metre. A ve C noktalarından aynı anda ve şekilde verilen hızlarla hareket eden iki araç kaç saniye sonra dördüncü kez karşılaşırlar? Şimdi arkadaşlar bu sorularda şunu yapıyoruz. İlk önce aralarındaki mesafe yüz altmış metre olduğundan dolayı bir yüz altmış metrelik mesafeyi Üzerine şunu eklememiz lazım. Şimdi bunlar karşılaştıktan sonra, yani diyelim ki B noktasında karşılaştırdılar. Birisi bu tarafa, diğeri bu tarafa doğru hareket ettiği için artık aralarındaki uzaklık dört yüz seksen metre olacaktır. Bu kadar mesafeyi tekrar aldıktan sonra, yine karşılaştıktan sonra bunlar yine zıt yönlerde gittikleri için her sefer, seferinde aralarındaki uzaklık dört yüz seksen metre olur. Dördüncü kez karşılaşmaları dediği için toplamda aslında üç tane dört yüz seksen metrelik aralarında mesafe, bir de ilk karşılaşmada aralarındaki mesafe yüz altmış metre olduğu için biz bu toplamı bunların bir saniyede birbirlerine yaklaşma e, uzunluğuna böleceğiz. Birisi otuz, birisi elli metre yol aldığına göre bunu ben seksene böleceğim. Topladığımız zaman burası da üç tane dört yüz seksen bin dört yüz kırk eder. Buna da yüz altmış eklersek burası bin altı yüz metre olur. Bunu da seksene böleceğim. Sıfırlar birbirini götürdü. yüz altmış bölü sekizden dördüncü karşılaşma tam yirmi saniye sonra gerçekleşecektir. O yüzden doğru seçeneğimiz Edirne olacak. Sorumuz şu şekilde. Bir araç tamamen dolu bir depo benzinle üç yüz kilometre yol gidebilmekte. Deponun yüzde sekseni doluyken depodan depodaki benzinin yüzde otuzu alınırsa depodaki benzinle araç kaç kilometre yol gidebilir? Şimdi tamamı arkadaşlar yüzdeleri hesaplayabilmek için yüz x deponun tamamı olsun. Ben normalde yüz kilometre yüz x benzinle üç yüz kilometre yol alabiliyorum. Şimdi deponun yüzde sekseni yüz x'in yüzde sekseni seksen x'tir. Bu kadar e, depomda benzin varken buradaki benzinin yüzde otuzu alınırsa, yani ben otuzla çarpıp yüze böldüğüm zaman yirmi dört x'lik bir benzin alacağım. O zaman seksen x'ten yirmi dört x'i çıkartırsam burası elli altı x'lik bir benzin kalacaktır. Kaç kilometre yol alınır? Yani e, oran orantı yapacağız arkadaşlar. yüz x benzinle üç yüz kilometre yol gidilirse elli altı x'lik benzinle ne kadar yol gidilir? Buna da y diyelim ve y'yi bulalım. O zaman içler dışlar çarpımı yaparsak yüz çarpı x çarpı y eşit olacak üç yüz çarpı elli altıya. iki sıfır birbirini götürdü. Ve şurada da bir tane x var. X'ler de birbirini götürecek. elli altı çarpı üçten yüz altmış sekiz kilometre yol alabilir. O yüzden doğru seçeneğimiz Denizli.
Bir başka sorumuz şu şekilde. Şekildeki A ve D şehirlerinden hızları sırasıyla yüz yirmi kilometre ve elli kilometre olan iki araç aynı anda birbirlerine doğru hareket ediyor. D'den kalkan aracın yokuş aşağı hızı ilk hızının iki katı, A'dan kalkan aracın yokuş yukarı hızı ilk hızının üçte biri oluyor. Buna göre bu iki aracın karşılaşma noktasının D'ye olan uzaklığı kaç kilometredir? Şimdi burada şöyle düşünmemiz lazım arkadaşlar. Öncelikle hangisi B ve C noktasına gelecek onu tespit edelim. Normalde ben üç yüz altmışı yüz yirmiye böldüğüm zaman üç saat, yani üç saat sonra aslında yüz yirmi ile gelen B noktasına varacak. Şimdi bu üç saat zaman diliminde elli ile gelen aslında elli çarpı üçten yüz elli kilometrelik yol alacak. Yani yolun yarısına geldi. Şurası yüz elli, şurası da yüz elliye eşit. Şimdi buradan yola çıkan arkadaşlar artık hızı üçte bire düşecek. Yani artık kırk kilometre hızla yokuş, yokuş yukarıya çıkıyor. Şimdi şuradaki aracın elli ile gelen aracın daha yüz elli kilometrelik yolu var. Hızının iki katına çıkması için. O zaman şurayı şöyle hesaplayalım. Geriye kalan yüz elli kilometrelik yolu elli ile gelen üç saatte alacaktır. O zaman üç saatte alıp şuraya geldiğinde kırk ile gelen kırk çarpı üçten yüz yirmi kilometrelik yol alır. Yani şurası yüz yirmi olsun. Geriye iki yüz seksen kilometrelik yol kalacak. Artık birisi kırk ile yukarıya çıkıyor. Diğeri yüz, yüz ile aşağıya iniyor. O zaman bunların varış süresini bulursak iki yüz seksen aralarındaki fark birisi kırk ile birisi yüz ile geliyor. Yani kırk artı yüzden saatte birbirlerine yüz kırk ile yaklaştığına göre iki saat sonra bunlar birbiriyle karşılaşır. O zaman şöyle yapalım. Şuradaki aracımız arkadaşlar iki saatte toplamda iki yüz kilometrelik yol alacaktır. iki yüz seksenin iki yüzünü bu yol olarak aldı. Ve D noktasına olan uzaklığını sorduğuna göre o zaman şuradaki mesafe toplamda iki yüz artı üç yüzden beş yüz kilometreyi bulacaktır. O yüzden doğru seçeneğimiz Bursa. Son sorumuz da şu şekilde. O merkezli çemberin üzerindeki A ve B noktalarından iki hareketli yirmi metre ve yirmi beş metre hızla karşılıklı olarak aynı anda harekete başlıyor. iki dakika sonra ilk defa karşılaşıyorlar. Buna göre ikinci karşılaşma başlangıçtan kaç dakika sonra gerçekleşir? Şimdi birisi dakikada arkadaşlar yirmi metre yol aldığına göre iki dakikada yirmi çarpı ikiden kırk metre.
Diğeri ise yirmi beş çarpı ikiden elli metre yol alacak ve bunlar birbiriyle karşılaşacaklar. Diyelim ki karşılaşma noktası şurası olsun. Birisi kırk metre, diğeri elli metre. Aslında şu A ile B arasındaki mesafe doksan metreye eşit. Şimdi şurası da açı olarak üç yüz otuz derece. otuz derecelik yay doksan metre görüyorsa üç yüz otuz derecelik yay arkadaşlar tam dikkat ederseniz on bir katı. O zaman burayı da on bir ile çarparsak dokuz yüz doksan metre olacaktır. Şimdi aralarındaki aslında şurası dokuz yüz doksan metre. Bir de arkadaşlar doksan metre daha eklersek buraya, burası bin seksen metre olur. Yani karşılaştıktan sonra aralarındaki uzaklık eğer ters yönde giderlerse bin seksen metre. Ve bunların artık ikinci karşılaşma yapabilmeleri için birisi bir saatte yirmi, diğeri yirmi beş metre yaklaştığından dolayı bunu kırk beşe böleceğiz ve ikinci karşılaşma süresini bulacağız. bin sekseni de isterseniz bölelim kırk beşe. iki tane kırk beş doksan, geriye on sekiz kaldı. yüz seksende de tam dört kere yüz seksen olur. yirmi dört dakikalık bir süre gerçekleşecek. Başlangıçta da arkadaşlar iki dakikalık bir süre vardı. O zaman bunu toplarsak başlangıçtan itibaren tam yirmi altı dakika sonra bunlar ikinci kez karşılaşmış olacaklar. Evet, videomuzda sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda devam ediyoruz tekrar hareket problemlerine. Bu arada bol bol ders izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.